Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayım. Bugün Power'a doğru inişimizi yaptık. Bakalım bayağı bir gelen oldu ya. Hemen tamam, çok güzel M dört gördüm onları. Buraya da inen oldu. Bir dakika. Yok, orada değil. Köşede. Bir dakika. Şunları bir reload diyeyim. Ay, pompalı varmış. Burada önümde. Sağdan da gelen var. Tamam, o da düştü. Bir kişi daha var. Info verme. İki oldular. Bir dakika. Tamam. Hepsi öldü. Lan yedi kill yapmışız. Çok iyi. Çok iyi başlangıç. Allah. Oğlum kaç kişisiniz siz burada? Lan. Bak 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 ya. Bu botların var ya, birdenbire böyle gelip durması çok tehlike. Gerçek oyuncudaki olmayan olayı yapıyorlar ya. Lan yanlış yaptım, bir dakika. Şurada şurada olacak. Tamam. Yok gene olmadı. Ha böyle tamam. Şunları bir ufaktan bir lootlayalım. Hemen çıkacağım. Ha taştaymış, gördüm. Bak bak. Taklit mi cidden? Yo, botmuş.
Reşom yapma Reşom. Öyle de piklemezsin ya. <clears throat> Burayı güzel bir şekilde temizledik dostlarım. Like atıp abone olup bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. En tedirgin olduğum yer buralardan çıktıktan sonra sağda solda adam olması. Aha, biri indi, demek ki orada adam var. Koş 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 koş. Sol tarafa doğru oynayacağım. Sol tepeye doğru. Yani oradan adam geleceğini düşünmeyecekler, o yüzden. Bir kişi en az ikiler şu an. Tahminim. Hayır. O ne? Tamam. İki tane bot çaldım. İki tane de gerçek oyuncu. Ha, onu çalamadım mı lan? Çaldım gibi gördüm. Çalamamışım. Tamam. bir, iki, üç. Buradakini vuramamışım. Değil sandım. Gerçek sandım ya. Kıyafet. Bu ne biçim bir kıyafet lan? Yeni gördüm bu arada. Önümde birileri var. Oraya doğru şöyle bir e, alan içinden oynayacağım. Ne? Lan ben M dördü mü? Hadi gösterin bakayım. Buranın da her yeri açısı var ya. Bir tık tehlikeli gibi sanki. Tamam. Gördüm. Lan beni gördü mü? Yok, görmemiş. Ya. Olmaz ama bak bu. Hainlik yapmayın. Oğlum ben pişirdim onu ya. Bunu canınızla ödeyeceksiniz.
beş yüz seviyeyle kas kalmış. Ha. Yakın mı var? Aynen. Bir müsaade et ya. Bir müsaade et, müsaade. Sol geldi. Bırak o bombayı. Ha, bomba attı. Hayır. Ha, hayır. Görüyor musun beni? Ya onlar kaldırdı birbirine bak. Ha, hayır. Tava atıyor adama bak ya. Buradasın. Tamam. Bir düştü yine. Şurada sakinleşip enerji içeceğim. Lan gelmiş. Yapmış. Oğlum çok sıkıntı oldunuz ya. Arada falan kaldık ama biz çok kaldık böyle aralardan. Çok da çıkmayabiliriz yani kardeşim. YouTube'a bir abone olursanız. Şöyle bir lootunuzu güzelce çekeyim. Oo. Ha, gördüm. Tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi on dokuz kill ve son üç kişi. Bunları nerede yakalayabiliriz acaba? Bot. E, kapıyı biri açtı ama lan. Bu mu açtı ki? Allah Allah. Ya oğlum kapı açıldı ya. Neyse belki bot açmıştır ya. Hı?
Bot muydu lan? Bak bu da A F K kalmış oğlum, nasıl bir, bir şans var sende ya. Hı? Victor Reis. Oğlum birden ateş falan der ya. Bu Victor'lerin işi belli olmaz. Hain. <laughs> İyi ki buraya da baktım ha. Yoksa bu adamı bulamazdık hayatta. Şöyle bir bakalım kaç hasar vermişiz. yirmi iki kill, iki bin sekiz yüz elli sekiz hasar. Gayet güzel bir maçtı. Bana destek olup abone olup like atan herkese çok çok teşekkür ederim dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Baby, let's go.